Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Bursa Milletvekili Sayın Kayıhan Pala. Bu hoca
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, üniversite öğrencilerinin sorunlarıyla ilgili Saadet Partisi tarafından verilen meclis araştırması önergesi hakkında Cumhuriyet Halk Partisi adına söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün gençler yitirdikleri arkadaşların acısıyla sokaklarda haklı olarak isyan ettiler. Hepiniz görmüşsünüzdür. "Ölmeye değil, okumaya geldik" dediler. Üniversite öğrencilerinin son yıllarda özellikle ortaya çıkan sorunları, öğrenci yemekhanelerindeki protestolar, birbiri peşi sıra gizlenen ve maalesef ortaya çıkan intiharlar ve K Y K yurdunda asansör faciası nedeniyle yaşamını yitiren öğrenciler artık çok daha yakıcı bir şekilde gündemde kendilerine yer bulmaya başladılar. Asansör faciası dedim, bilerek kullandım çünkü kaza değil. Çünkü kaza biliyorsunuz beklenmedik ve planlanmamış bir olaydır. Oysa burada yurt yönetiminin öğrenciler tarafından uyarıldığını, dolayısıyla beklenmedik bir olayla karşı karşıya olduğumuzu söylememiz gerekir. Aydın'da yaşanan olayın başka yurtlarda, başka K Y K yurtlarında yaşanmaması için buradan özellikle söylemek isterim. Tüm K Y K yurtları iş sağlığı ve güvenliği ölçütlerine göre hemen gözden geçirilmeli. Çünkü başka bir öğrenciyi daha yitirmeye sanırım hiçbirimizin tahammülü yok. Değerli milletvekilleri, üniversite öğrencilerinin en başta barınma, beslenme ve ulaşım olmak üzere çok sayıda sorunları var. Kitap, sinema, tiyatro, günlük olarak bir arkadaşıyla kafede buluşma ve günlük gereksinimlerini karşılayabilmek için, sosyal hayatlarını yaşayabilmek için bir düzeyli, düzenli gelire ihtiyaçları var ve bu öğrencilerin aynı zamanda kendilerini özgürce ifade edebilecek akademik ve sosyal ortamlara ihtiyaçları var. Üniversite öğrencilerinin hiçbir engelle karşılaşmadan bilimin ışığında eğitim almalarını ve sanatla buluşmalarını sağlamalıyız. Değerli milletvekilleri, yapılan araştırmalar üniversite öğrencilerinin yalnızca beşte birinin ekonomik olarak üst ve orta üst sınıftan geldiğini, geri kalanlarının büyük ölçüde orta sınıf ve düşük ekonomik düzeyden geldiklerini ortaya koyuyor. Bu nedenle üniversite öğrencilerinin büyük bir bölümünün ekonomik olarak desteklenmeye ihtiyacı var. Ancak maalesef Cumhurbaşkanlığı hükümeti bu desteği sağlamaktan uzak. Türkiye'de yaklaşık dört milyon barınma ihtiyacı karşılanmak üzere karşımızda duran öğrenci var. K Y K yurtlarının kapasitesi sekiz yüz elli bin. Dolayısıyla çok daha yüksek sayıda K Y K yurduna ihtiyacımız var. Ayrıca Aydın'da yaşanan Asansör faciası bu sekiz yüz elli bin öğrencinin de yeterli koşullarda hayatlarını sürdürebilmeleri için düzenli
Vermedik bazı arkadaşlarımıza.
Ama bazı arkadaşlarımız...
O zaman birer dakikaları veriyoruz arkadaş. Buyurun. Veriyoruz birer dakika.
Değerli milletvekilleri,
Senin bir dakika alacağınız var arkadaşlar kimin? Birilerine vermedik. Eğer
Sayın Başkanım, şunu söylemek isterim. Sayın Grup Başkan Vekilleri, kendinizi bir anlığına bu üç tanesini bildiğimiz intihar etmiş öğrencinin ve maalesef bir asansör faciası nedeniyle hayatını kaybetmiş o öğrencinin yakınlarının yerine koyun. Bu acıya hangimizin yüreği dayanır? Bu bizim ortak meselemiz. Bunu siyasi olarak herhangi bir yana çekmek yerine gelin birlikte öğrencilerimizin sorunlarını çözmek için bir çaba tüketelim. Bakın pazartesi on ikinci Kalkınma Planı'nı göreceksiniz. Ne eğitim ne de gençlik bölümünde üniversite öğrencilerinin sorunlarını çözmek için hiçbir hedef yok. Oysa öğrencilerimiz maalesef, maalesef zor durumdalar. Gençler geleceğimizdir. Gelin üniversite öğrencilerinin yaşadığı sorunları ayrıntılı olarak inceleyelim. Sorunları ve kök nedenlerini sap...